İsrail ne yapıyor dediğimizde tabii ki Batı Şeria'da yaşananlara da bakmak gerekiyor. Aynı zamanda Kudüs'te ibadet özgürlüğüne saldırılar sürüyor. El Hicre Camii'ne postallarla giren İsrail polisi Filistinli Müslümanların akşam namazını bozdurup kimlik kontrolü yaptı.
İşgalci İsrail polisi bir kez daha ibadet eden Filistinlileri hedef aldı. Görüntüler Kudüs'teki El Hicre Camii'nden. Camiye postallarla giren İsrail polisi kimlik kontrolü bahanesiyle bazı Filistinli Müslümanların namazını bozdurdu. Gözaltına alınan Filistinliler de oldu. Bir Filistinlinin İsrailli polislere gösterdiği tepki de güvenlik kamerasına yansıdı. Sosyal medyada paylaşılan o görüntüler kısa sürede büyük yankı uyandırdı. Kudüs Valiliğinden de işgalci İsrail'in cami baskınları ile ilgili açıklama geldi. Açıklamada Filistinlilerin topraklarını gasp eden İsraillilerin bayramlar bahanesiyle son 20 günde Mescid-i Aksa'ya birçok kez baskın düzenlediği hatırlatıldı. Baskınlarda benzeri görülmemiş bir artış olduğu da açıklamada yer aldı.